Farabi kimdir? Gerçek ismi Muhammed bin Tahran bin Uzluk olan büyük İslam düşünürü Farab kentinde doğduğundan Farabi olarak anılmaktadır. sekiz yüz yetmiş ve dokuz yüz elli seneleri arasında yaşamını sürdüren İslam filozofu medrese öğrenimi görmüş ve ardından Harran'a geçerek burada felsefe üzerine araştırmalar yürütmüştür. Seyfüddevle'nin konuğu olarak Halep'te bulunmuştur. Akılcı, metafizik temelinde düşünce yapısına sahipti ve Aristoteles ile benzerlik gösteriyordu. İslam inancının çatısı altında Aristoteles sistemi ile Platon görüşlerini birleştirmeye çalışmıştı. Örneğin Tanrı'nın varlığını Aristoteles akıl yürütmesiyle kanıtlamıştır. Yani bu dünyadaki nesneler değiştiğine ve hareket ettiklerine göre onları bu şekilde olmaya zorlamış bir hareket ettirici mevcuttur. Farabi'nin ölümü Şam'da dokuz yüz elli senesinde vuku bulmuştur.